Yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 Türk Lirası, az yağlı bidon yoğurt 2 kilogram 62 Türk Lirası, 50 kuruş, az yağlı beyaz peynir 1 kilogram 99 Türk Lirası 50 kuruş, kelle göbek kaşar peyniri 400 gram 99 Türk Lirası, 50 kuruş, tam yağlı sürülebilir lor 300 gram 39 Türk Lirası, 50 kuruş, ayran 1 litre 29 Türk Lirası, 50 kuruş, ahududulu yeşil çaylı probiyotikli şake 200 milim 26 Türk Lirası, 50 kuruş, çilekli kuark 140 gram 24 Türk Lirası, %20 bitkisel yağlı krema 2, 100 milim 14 Türk Lirası 50 kuruş, orman meyveli kefir 200 milim 13 Türk Lirası, 50 kuruş, naneli ayran 300 milim 9 Türk Lirası 50 kuruş, Hindistan cevizli içecek 1 litre 49 Türk Lirası 50 kuruş, kahveli protein içeceği 300 milim 29 Türk Lirası 75 kuruş, dana kavurma 100 gram 72 Türk Lirası 50 kuruş, dana Adana kebap 420 gram 199 Türk Lirası, levrek 119 Türk Lirası, donuk piliç tempura burger 700 gram 79 Türk Lirası, donuk bütün piliç 1 kilogram 69 Türk Lirası, 90 kuruş, donuk piliç döner 200 gram 39 Türk Lirası, 50 kuruş, patates kroket 450 gram 38 Türk Lirası, 50 kuruş, yerli pilavlık pirinç 5 kilogram 199 Türk Lirası 75 kuruş, esmer çiğ köftelik bulgur 1 kilogram 29 Türk Lirası, 50 kuruş, pilavlık tane bulgur 1 kilogram 29 Türk Lirası, 50 kuruş, süzme çiçek balı 189 Türk Lirası, 50 kuruş, çizik yeşil zeytin 116 Türk Lirası, 50 kuruş, Coco Pops Humbos 109 Türk Lirası, 50 kuruş, ton balığı 84 Türk Lirası, 50 kuruş, tartolet 79 Türk Lirası, 50 kuruş, margarin paket 74 Türk Lirası, 50 kuruş, ketçap 600 gram, mayonez 540 gram set 59 Türk Lirası, 50 kuruş, gevrek ekmek sade 59 Türk Lirası, 50 kuruş, domates salçası 800 gram 39 Türk Lirası, 50 kuruş, üçlü puding çeşitleri 37 Türk Lirası, 50 kuruş, ekmek lavaş 28 Türk Lirası, 50 kuruş, haşlanmış kırmızı fasulye haşlanmış börülce 19 Türk Lirası, 50 kuruş, kakao kremalı kruvasan 16 Türk Lirası, 50 kuruş, chia tohumu 16 Türk Lirası, 50 kuruş, keten tohumu 14 Türk Lirası, 50 kuruş, cappuccino bardak set 125 Türk Lirası, siyah çay 1 kilogram 109 Türk Lirası, sıcak çikolatalı içecek tozu 99 Türk Lirası, salepli içecek tozu 99 Türk Lirası, Türk kahvesi 100 gram 34 Türk Lirası, 50 kuruş, içecek çeşitleri 69 Türk Lirası, 50 kuruş, aromalı içecek çeşitleri 37 Türk Lirası, 50 kuruş, gazlı içecek gazoz 12 Türk Lirası, 50 kuruş, kadın toparlayıcı sütyen 129 Türk Lirası, fanila 86 Türk Lirası, 50 kuruş, bover 79 Türk Lirası, ribana atlet 68 Türk Lirası, 50 kuruş, dantelli ribana atlet 65 Türk Lirası, bato 34 Türk Lirası, 50 kuruş, bebek bezi aylık paket 295 Türk Lirası, ıslak havlu 57 Türk Lirası, 50 kuruş hijyenik ped ultra 65 Türk Lirası günlük ince hijyenik ped 29 Türk Lirası tuvalet kağıdı 89 Türk Lirası kağıt havlu 69 Türk Lirası makyaj sabitleme spreyi 119 Türk Lirası maskara 99 Türk Lirası likit göz farı 95 Türk Lirası oje 35 Türk Lirası silikon çantalı makyaj fırça seti 195 Türk Lirası dudak bakım maskesi 175 Türk Lirası takı organizeri 225 Türk Lirası parfüm 115 Türk Lirası vücut spreyi 39 Türk Lirası 50 kuruş el kremi 19 Türk Lirası 75 kuruş deodorant 49 Türk Lirası 50 kuruş lip balm 35 Türk Lirası termal külotlu çorap 119 Türk Lirası pantolon çorabı 39 Türk Lirası 50 kuruş havlu çorap bebek 42 Türk Lirası 50 kuruş yün çorap 19 Türk Lirası 50 kuruş desenli soket çorap 19 Türk Lirası 50 kuruş yumuşatıcı 99 Türk Lirası şampuan 99 Türk Lirası şampuan 75 Türk Lirası.